Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yoğurtlu tantuni yiyeceğiz. Evet dostlar, öncelikle canı çekenler olursa hakkını helal etsin. Dediniz ki bayağıdır tantuni yemiyorsun Enes Aga dediniz. Ben de dedim ki o zaman şöyle güzel bir yoğurtlu tantuni yiyelim. Dediğim gibi bayılırım. Bugün yorumlarda şöyle bir şey gördüm. Demişler ki işte, demişsiniz ki gündem eleştiri falan filan. Ben de dedim ki olur, neden olmasın. Ve geçmiş gündemlerden bir şahsiyeti eleştirmemi istemişsiniz. Neyini eleştirelim değil mi? Herkesin hayatında hatalar olabilir. Bir tane şöyle bunu acı. Gerçekten mükemmel. Öncelikle dostlar, Mükremin diye bir TikToker var. Tamam, buraya kadar gayet iyi. Ben zaten oldum olası sevmem videolarını. Niye sevmem söyleyeyim. Abicim erkeksen erkek gibi videolar at. İşte kadınsan kadın gibi videolar at. Hani bir rahatsızlığın varsa veyahut bir hormonal bir dengesizlik varsa işte ona göre videolar at. Ama gördüğüm kadarıyla bu arkadaşta ikisi de yok. Rol yapıyor, role play yapıyor. Yani bizim role play videolarımız var ya. Hani sığınabileceği bir şey yok. Tamamen para için. Ondan sonra dikkat çekmek için böyle videolar attığını düşünüyorum. İşte vay efendim hamileyim yok bilmem ne. Artık bir müddet sonra bu roleplay'likten de çıktı.
Kendimden korktum, o nasıl bir ağız açışı. Balina gibi. Ondan sonra vay efendim doğuma gider. TikTok'ta bir can abim var benim. O da böyle bir şey mümkün mü? Kendisi ameliyathane hemşiresi. İşte video çekmiş. Mükremin rol mü yapıyor, gerçek mi? Öyle komik bir ironi videosu çekmiş. Onu da sevmiştim. Şöyle kısaca toplamak gerekirse, evet arkadaşlar. Toplumumuzda tabii kadın erkek ironisi yapılıyor. Ama şöyle bir durum var. Bunun ironi olduğu gösterilerek. Diyelim işte köy düğünlerini bilenler vardır. Hani bizim buralarda bir erkek kadın kılığına girer, işte işletir birilerini. İşte gülerler falan, kim olduğunu bilmezler o kadın kılığına girenin. İşte damadı korkuturlar falan. Sonra oynarlar falan. Sizin oralarda da böyle şeyler var mı? İşte böyle bir güldürü unsuru, eğlenceli bir şeyler yaparlar. Hani bunun gibi bir şey mi yapıyor diye düşünüp kendimi rahatlatıyorum ama hayır. Ben burada tek bir şey görüyorum. Para. Tabii bizim milletimizin de bir yanlışı var. Gördüğü aykırı şeyleri kınadığında da o şeyin biteceğine inanıyor. Hayır. Tam kınayacaksın, isim vermeyeceksin. Sosyal medyada özellikle bir şeye ilgisiz kaldığında kınamış olursun. İşte o şahsiyete, Mükremine işte böyle yok kötü yaptığına bak videolarını alırlar, yapmayın. Bunu yaptığınız zaman o adama asıl istediğini veriyorsunuz. Daha da bir prim yapıyor, daha da çok para kazanıyor. Daha da kuduruyor yani insanlar. Özellikle sosyal medyada işler böyle yürüyor. İşte şımaran bir çocuğa derler ya, görmezden.
Gelin onu o bir kendi halinde dursun derler. Küçük çocuklar için. İşte bu taktiği sosyal medyada uygulayabilsek cidden çok güzel olacak, lakin işte yurdum insanı yavaş yavaş bilinçleniyor. Ve inşallah da çok iyi bilinçlenecek toplum. Lan bir yemeği beceremedim ya. Bir insan ancak bu kadar beceriksiz olur. Ya normalde bu yoğurtlu tantuniyi normal şöyle düz tutar. Tüm tüm yollarım sushi gibi. Bir de benim anlamadığım sosyal medyada işte TikTok'tan örnek vereyim. Gerçekten hiçbir tutar yanı yok. Bir canlı yayın açmış adam sadece küfür ediyor. Ondan sonra birilerine sallıyor. Faydalı bir bilgi yok, faydalı bir sahne yok. Veyahut işte saran bir sohbeti yok. İşte o destek verenlere bile küfür ediyor. İşte bir tanesi para atıyor. Adam diyor ki sağ ol lan enayi diyor. İşte bugün şunun parasını yiyeceğiz falan böyle böyle şeyler söylüyor. Merak ettiğim toplumumuzda acaba Dirty Talk'tan hoşlanan böyle bir kitle mi var? Adam hem paranı alıyor hem sövüyor. Ve desteklemeye devam ediyorlar. Çok ilginç. Ve sosyal medyanın gerçekten gücüne yıllardır inanan biriyim ben. Hani en basitinden girip bir TikTok'ta Biliyorsunuz artık her uygulamanın bir Reels gibi işte bir maksimum bir dakikalık tüketebileceğim videoları akıttığı bir akış şeması var artık her platformun. Instagram'ından, YouTube'una, YouTube'undan TikTok'una, TikTok'undan Snapchat'ine, her şeyin. O kısım bence çok tehlikeli. Çünkü sırası gelecek videoyu seçemiyorsun. Bazen bu gelen video bir travman olabiliyor. Bazen gelen bu video işte canının çekmesini istemediğin bir yemek olabiliyor veya bir fobin olabiliyor. Biliyorsunuz değişik fobiler var görüntülerle ilgili. Bu yüzden ben o Instagram'ın keşfet kısmını veya işte her uygulamanın o akış şemasını gerçekten çok tehlikeli buluyorum. Bence çok dehşet verici ve korkutucu. Sizce de öyle mi? O yüzden dostlarım çok dikkat edin. Limon çekirdeği. Oo, hepsini dökerek yemişim biraz. Süpürge Eno.
Miyav. Neyse, neyse, neyse işte dostlarım. Bu videoda bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Sürçülisan olursa affola. Herhangi bir bilerek bilmeyerek kalbinizi kıracak bir şey söylediysem de çok özür dilerim. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın ve bay bay.